3 veya 4 şiddetinde deprem olduğu anda bazı haber siteleri "Yürekleri ağza getiren deprem", "Korkutan deprem", "Bu görüntüler büyük depremin habercisi mi?" gibi abartılı ve korkutucu başlıklar kullanarak daha bir sene önce binlerce vatandaşımızı kaybetmiş olmamıza rağmen insanların deprem korkusunu sömürüyor. Yapılan araştırmalara göre bu gibi yalan haberlerin vatandaşların beyinlerini olumsuz etkilediği görülüyor. Japon bilim insanlarının 1000 kişi üzerinde yaptığı araştırmada yalan haberlere maruz kalan kişilerde gelecek kaygısı, panik atak ve bunalım hali gibi problemlerin arttığı gözlemlendi. 1000 kişi üzerinde gerçekleştirilen deneyde katılımcıların yalan haberlere maruz kaldıktan sonra yaşadıkları duygusal durumları incelendi. Şaşırtıcı bir şekilde 120 katılımcıda panik atak belirtileri, 144 katılımcıda ise bunalım hali gözlemlendi. Bu yalan haberlerin sadece bilgi kirliliği yaratmakla kalmayıp aynı zamanda insanların psikolojik sağlığını da olumsuz etkileyebileceğini gösteriyor. Peki siz tıklanma uğruna yapılan bu yalan haberler hakkında ne düşünüyorsunuz?